Her yıl farklı konu ve kategorilerle Gemi, Yat ve Hizmetleri İhracatçıları Birliği tarafından gerçekleştirilen Ulusal Gemi ve Yat Tasarım Yarışması bu yıl pandemi nedeniyle online olarak yapılacak. GİSBİR'in de sponsorları arasında yer aldığı ve bu sene konusu elektrikli feribot tasarımı olarak belirlenen 9. Ulusal Gemi ve Yat Tasarım Yarışması'nın finalistleri belli oldu. Üniversitelerin gemi inşaatı ve gemi makineleri mühendisliğinde okuyan öğrenciler jüriye birçok yenilikçi ve çevreci tasarım sundu. Tasarım yarışması sonunda birinciye 40 bin, ikinciye 20 bin ve üçüncüye 10 bin lira ödül verilecek, jüri özel ödülü ise 5 bin lira olacak. 9. Gemi ve Yat Tasarım Yarışması'nın sonuçları 24 Aralık 2020 Perşembe günü saat 15'te gerçekleştirilecek olan ödül töreniyle ilan edilecek. Ödül töreni, Gemi Yat ve Hizmetleri İhracatçıları Birliği'nin YouTube ve sosyal medya hesaplarından canlı olarak takip edilebilecek.